İyi akşamlar abi.
Tipine sıçtığım. Tipine sıçtığım. En sevmediğim insan.
Ne yüzsüzlük lan, değil mi?
Bak şu memlekette en sevmediğim insan.
Nasıl bir yüzsüzlük ya? Ben insanları gerçekten anlamıyorum ya.
En sevmediğim insan. Bırak selam vermeyi.
Ha
Daha çayamaya geliyor buraya.
şey ya, yüz göz göze gelip de verdim. Yoksa selam vermez ben buna.
Aynen. Verilmez zaten. Bak selam verecek adam var, selam verilmeyecek adam var. Sen de herkese ne selam verip duruyorsun ya?
Yok, o utanır gerçekten. Ama onun hakkında da iyi konuşmalı.
Allah Allah. Ha bir senin hakkında iyi konuşuyorlar hayat. Bir sen iyisin, herkes kötü.
Biz dedikodu mu yapıyoruz sanki şu an abi?
Çapına tipine deli oluyorum, yemin ediyorum bak. Bir insan bir insanı bu kadar mı sevmez ya? Bu kadar mı sevmez? Devam.
Gel gel çay çıkar. Gel.
Git git hadi git. Sonra görüşürüz.
İyi ki gelmedi ha.
Ne çağırıyorsun herkesi sen buraya?
Yok. Öylesine çağırdım ama gelmedi zaten.
Allah Allah.
Sevmiyorum ama işte ne bileyim öyle bir şey çok baktı da çağırasım geldi. Yoksa ses etmezdim.